Biz 3. sınıf idik. Aydın'dayız, Umurlu'da, Aydın Umurlu'da. Tren geldi, dediler ki Gazi Mustafa Kemal Paşa gelecek. Mübarek geldi, tren durdu karşımızda. Çocuklar nasılsınız, iyi misiniz dedi bize. Sağ ol Gazi Mustafa Kemal Paşa dedik. O zaman biz Gazi Mustafa Paşa diyorduk. Atatürk soyadı verilmemişti daha. Dayanamadı, indi aşağı. Biz sıralandık çocuklar. Geldi hepimizi okşadı, okşadı, sevdi. Ondan sonra yaşasın dedik bir daha Gazi Mustafa Kemal Paşa. Siz de yaşayın dedi bize. Çok sevindik. Öyle bir zatı görmek çok sevimli bir şey. Yol sevdi bizi, okşadı bizi. Cumhuriyeti biz kurduk, onu siz yaşatacaksınız diyor. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördü ana yurdu dört baştan. Türküz Cumhuriyetin göğsümüz tun siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.
Fatih'te oturuyorduk. Bir gün dedi ki ben şey yapacağım dedi. Çok sıkıntıdayım. Atatürk'ün de o zaman verimli zamanları, herkese yardım eder, şey el uzatır rahmetli. Atatürk'e gideceğim dedi. O zaman da Atatürk gelirdi. Florya'da uzun bir iskelesi vardı onun. Orada ikamet ederdi, orada yemeğini yerdi, istirahatini yapardı. Gittik oraya, tabii sokarlar mı içeriye? Adamları var. Nereye, ne? Dedi işte uzak yoldan geliyorum, 4 tane çocukla dedi. Ben paşayı görmek istiyorum dedi. Efendim dedi yaveri, bir hanım gelmiş, sizinle görüşmek istiyor. Yanınıza çıkmak istiyor. Siz ne dediniz? Olmaz dedik. Peki neden olmaz dediniz? 4 tane çocukla bu hanım kalkmış benim yanıma gelmiş. Siz neden bırakmıyorsunuz? Nedir sebep o? Efendim olur mu işte falan filan şu. Evvela dedi çocukların karnını doyurun. Öğlen zamanı o kadar yol geldiler. Onları yedirin, için, karınlarını doyurun. Hanıma da müsaade edin gelsin içeriye dedi. Sanki 40 yıllık tanıyormuşum gibi. Çünkü o kendisinden o kadar çok laf oluyordu ki. Nerede otursam bir toplantıda, bir komşuda, bir ay Atatürk şöyle. Annem niye zaten götüreceğim ben Atatürk'e götüreceğim çocukları demesi bu yüzden yani. Açık mavi bir gömlek var. Koyu lacivert bir pantolon var. Pencerenin önünde güzel bir şey, çekyat gibi böyle bir şey var. Divan var. O zaman çekyatlar yoktu. Bir divan var. Kendisi de işte yemekten kalkmış. Oturuyor şeyin kenarında. Saçlar güzel taranmış, temiz bak, kibar bir adam yani. Hitapları güzel.
Çoluğa çocuğa gösterdiği şey güzel. Atatürk, Atatürk, Atatürk bir bambaşka bir insandı kızım. Vallahi. İşte onun hastalığı olmasaydı o bizi bırakmazdı yine. Hastalanınca şey oldu işte.
Babam beni gönderdi sigara al diye. Bir de baktım adam köşede oturmuş ayakkabı yapıyor. Dedi ki eğildi. Baba ne yapıyorsun dedi. Ne olacak dedi. Körüne sağıra kaldık dedi. Ama ben Atatürk'ü tanıdım. Adam ileri gitmesin diye hemen Atatürk diye sarıldım. Bak 7 yaşındayım. Atatürk diye. Sen Atatürk'sün dedim. Kalbim çarptı. Kalbim dışarı çıkacaktı. Bir sarıldım. O da bana sarıldı. Allah sana dedi bu zekadan geri koymasın dedi bana. Eğildi alnımı öptü. Bak ben bakıyorum sen karşıya geç dedi. Düşmeyesin de arabaları geçiyor. At arabaları. Başına kasketi çekmiş şapka böyle. Kırı bir palto arkasında. Şal, beyaz şal omuzunda. Hani şey etmesin, tanınmasın gibilerdi. Ama ben tanıdım onu.